Shrek kızı, ev kızı, sürtük değil, ev kızı, sürtük değil, ev kızı. Wow. Evet arkadaşlar, biz Granny'le beni öldürmeye geç kalacağız. Granny'me bugün böyle bir saç modeli yaptım. Böyle bir Granny kullandım. Granny. Granny'm beni öldürmeye geç kalacak. Shrek kızı. Shrek kızı. Bu bayağı kısa olacak çünkü sadece birinci gün oynayacağım. Çünkü çünkü çünküsü yok yani, sadece çünkü. <laughs> Buna baktıkça aklıma Bangchan'ın şeyi geliyor. Ad Yo ben ama ben oh, oh. <laughs> Ben Türkçe yeni başlıyorum. O yüzden böyle Arabikçe konuşabilirim. Türk'üm bu arada. <laughs> Yani bu söyle söylediğim şeyi söylediğim <laughs> söylediğim şeyi şakasına dedim. Türk'üm ben. Şu şunu gördükçe Bangchan'ın o değişik duruşu var ya, şuraya bir yere koyarım. Bangchan'ın o değişik duruşu aklıma geliyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Granny'm beni öldürmeye geç kalacak. Bugün Granny'me böyle bir saç modeli yaptım. Auzu bismillah.
Auzu bismillah.
Oh. Oh. <laughs> Sağ olun, sizin sayenizde imana geldim. Euzu bismillah ne demek ya? <coughs> Euzu bismillah diye bir kelime yaratılmadı. Artık benim sayemde yaratıldı. Çek kızı.